Arkadaşlar herkese merhaba. Evet, bir tanıtım videosu daha. Bu geçen size dediğim Call of Duty Global Warfare. Bu Türk server değil. Aslında burada şeyler var. Ülkeler var. Onların içinde de Türkiye'de var. Yani bir Team Deathmatch server burası da ama burası yabancı. Kaç kişi var ona bakalım hemen. 106 kişi var. 106 kişi az bile. Şu an. Her neyse. Oynamayacağım. Sadece bir tanıtım videosu. Herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.